Parayla alsa daha ucuza gidiyor. Ama uğraştı.
Merhabalar, Necla Yılmaz, Güzle Köyü Dernek Başkanıyım. İlk defa yönetimle beraber tam kadro, Kadın Kolu Başkanımız, köyden muhtarımızla birlikte Ankara'da belki bir ilk oldu bu. Ben de Güzle Köyü'nün ilk kadın dernek başkanıyım zaten. Bütün köylülerimizle burada bir araya geldik. Amacımız onları da ait oldukları yere dahil etmek, onların da hislerini, buradaki birlik beraberliklerindeki eksik hissediyorlar mı böyle bir derneğin onların da yanında olup olmadığını ve biz de onları gerçekten merak ediyoruz ve özlüyor idik.
Programda bayram öncesi ve şenlik öncesi böyle bir proje geliştirdik ve geldik. Çok da mutlu olduk. Eksiksiz geldiler, bizi mutlu ettiler. Size de ayrıca teşekkür ediyoruz. Bugün bu mekanı bize açan Çavdar Dernek Başkanımıza ve Çavdar Derneği'ne de ayrıca çok çok teşekkür ediyoruz. Basın olarak da size iyi ki varsınız.
Ben Sedat Aydoğanoğlu, Güzle Mahalle Muhtarıyım. Köyden geldim. Köylülerimle bir arada olmaktan son derece mutluyum. Bize bu mekan açan Çavdar Derneğimize, yönetimine, siz değerli temsilcilere, Nevzat Kaykı arkadaşımıza öncü oldu bize, Engin Özer'e, Hürrem Yıldız'a, yani Ankara'da yaşayan herkese köyüm adına teşekkür ediyorum. İyi ki varlar, iyi ki böyle bir organizasyon düzenlediler. Teşekkür ediyorum.
Sevgili başkanım, öncelikle ilginize teşekkür ediyorum. Ankara buluşmasını çok uzun zamandır gerçekleştirmeyi düşünüyorduk. Kısmet bugüneymiş. Derneğimizin öncülüğünde Ankara Mesudiyeler Derneği'nin katkı ve mekan tahsisiyle, Çavdar Derneğimizin bize mülkü açmasıyla birlikte bu güzel organizasyonu gerçekleştiriyoruz. Beklediğimizin çok üstünde katılım var. Ben tüm katılımcılara afiyet olsun diyorum, hoş geldiniz diyorum. Kendimi de aynı zamanda Ankara'ya addediyorum. 16 yıl Ankara'da yaşadım. 3 aydır İstanbul'dayım. Ama bir ayda 5 defa Ankara'ya gelebiliyorum. Bundan sonra sık gelmeye devam edeceğim. Tüm dostlara buradan selam olsun.
Merhabalar, ben Güzin Aydoğanoğlu, Güzle Köyü Kadın Kolu Başkanıyım. Burada olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Köylerimizi bu şekilde görmekten çok mutluyuz. Hepsine çok teşekkür ediyorum buraya geldikleri için.
Merhabalar, ben Güzle Köyü Derneği Muhasebeden sorumlu Nevin Yazlık. Ankara'daki üyelerimizi, köylülerimizi ziyarete geldik. Böyle toplu halde hep birlikte güzel bir kahvaltı yapalım. Burada da bu köylülerimizi hem tanıyalım hem kaynaşalım istedik. Çok da güzel katılım oldu. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Teşekkürler, ayaklarınıza sağlık.
Merhaba. Topluca bütün köylülerimizin burada buluşmuş olması Ankara'da bizleri çok mutlu etti. Dernek başkanımıza, muhtarımıza ve yönetimdeki bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah devamı olacaktır. Olduğu sürece de bizler de mutlu olacağız. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Her şey güzel. İyi günler.
Dernek yöneticime çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle mutlu bir anda buluşturduğu için. Devamını diliyoruz inşallah.
Öncelikle Mesudiye Köyü, Güzle, Mesudiye ilçesi Güzle Köyü Muhtarı Sedat Bey'e, Dernek Başkanı Necla Hanım'a, köydeki çalışmalarından dolayı, İstanbul'daki faaliyetlerinden dolayı ve bugün Ankara'da yaptığı faaliyetlerden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Allah sağlık, sıhhat versin ikisine de ayrıca belediye başkanımıza da, Mesudiye Belediye Başkanımıza da köyümüze hizmetlerinden dolayı ve hepsine teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsun. Allah sağlık, sıhhat versin hepsine.
Başkana ve yönetimine teşekkür ediyorum. Ayrıca Çavdar Derneği'ne teşekkür ediyorum. Bu mekanı bize açtığı için, böyle güzel bir günü bize yarattıkları için hepsine teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Vesileyle uzun zamandır görmediğimiz akrabalarımızla bir araya geldik. Çok mutluyuz. Her şey çok güzel geçiyor. Emeği geçen herkese de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Derneğimize çok teşekkür ederiz. Bize böyle bir imkan sağladılar. Bütün bir eş dostla beraberiz. Çok güzel, çok mutluyuz. Ben de bir damat olarak çok mutlu oldum. Herkesi burada görmekten. Teşekkür ederiz.
Merhaba, ben dün Antalya'dan geldim ve bugün böyle bir organizasyona katılma daha doğrusu imkanım oldu. Çok mutluyum. Yıllardır görmediğim arkadaşlarımı gördüm. Gerçekten çok güzel bir organizasyon oldu. Çok teşekkür ederim emeği geçen herkese. Çok
Ben getireyim o zaman. Derneğimize, yönetimine öncelikle teşekkür ediyorum. Ben şu anda 48 yaşındayım ve 48 senedir ilk defa bu şekilde köylülerimizin bir araya geldiğini görüyorum. Görmediğim çok köylülerimiz var burada. Organizasyonun devamını istiyorum. Vesile olanlara da teşekkür ediyorum ayrıca.
Merhaba, Tolga Karayaka ben. Derneğimizin ilk defa Ankara'da organize ettiği bugün de burada olduğumuz için çok mutluyuz. Burada bu organizasyonu sağlayan, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bu organizasyonların devam etmesini istiyoruz. Burada olmaktan çok mutluyuz. İlk defa burada bu şekilde bir organizasyon oldu. Tekrar herkese çok teşekkür ederiz.
Bu organize için emeği geçenlere, herkese teşekkür ediyorum.